<laughs> Beşiktaş'ta da yeni transfer Ante Rebic bugün saat 15'te İstanbul'da olacak. Ki birazdan fotoğraf karesini de ekrana getireceğiz. Ante Rebic özel uçağı kendisini İstanbul'a getirecek. Özel uçağa da binecek ve İstanbul'a doğru yola çıkacak. 29 yaşındaki yer inecek özel uçakları da konuşalım. <laughs> İşte ekranlara da yansıyor Ante Rebic. Kendisini taşıyacak özel uçağı binmeden önce, İstanbul'a gelmeden önce bu fotoğraf karesi de elimize ulaştı. Serdar abi.
Güzel bir kare. Yani Rebic bizim bildiğimiz Rebic gibi oynasın, Beşiktaş'ı farklı seviyeye getirir. %100 katılıyorum ve Şenol Hoca onayladı. Yani oyuncunun artık hani geçmişteki sakatlık riski o bu her oyuncuda var o.
Evet.
Hoca onayladı. Çünkü hoca nokta isimler istiyor, tecrübeli isimler istiyor. Dolayısıyla hocanın istediği bir isimdi. Sol tarafta Cenk Tosun'un da gelecek olmasını da göz önünde bulundurarak önemli bir iki tane oyuncu rekabet. Kaldık arkasında Masuaku var. Belki bir sol bek daha olabilir. Belki Umut Meraş kalır, bilemiyorum. Ama o tarafı tecrübe anlamında. Çünkü Beşiktaş'ta Galatasaray nasıl şampiyon olmak istiyor, Fenerbahçe nasıl olmak istiyor?
Tabii ki.
Beşiktaş'ta bu sene bu nokta transferlerle ben ilerleyeyim, öyle gideyim diyor. Şimdi aynısını sahada bekliyoruz. Çünkü Ghezzal. Ghezzal'ın durumu ne olacağı belli değil. Ve şunu söyleyeyim. Ben de o zaman söylemiştim. Eğer bir oyuncunun menajeri gelip sana Galatasaray'da, Fenerbahçe'de istiyor diyorsa ve rakam çok yukarı çıkıyorsa bırak o oyuncu oraya gitsin. Seni zorluyorsa. Hele hele ileride sakatlanma riski varsa. Hele hele yaşı 30'un üzerine çıkıyorsa. Buyurun buradan yakın.
Ama o dönemde Beşiktaş taraftarına Ghezzal transferini gerçekleştirmese Beşiktaş taraftarının tepkisini ben düşünemiyorum.
Ama planlamayı çok güzel yaparsın. Erdal Torunoğulları söyledi. Ben net hatırlıyorum. Almayalım dedi. Almayalım dedi. Bırak Galatasaray alsın. Galatasaray düşünsün. Bıraksaydı bugün Ghezzal'ı Galatasaray düşünecekti. Ya nasıl kurtulacağız diye. O yüzden sağ tarafa mecburen bir tane daha.
Ghezzal gibi bir oyuncunun da şimdi kurtulması gereken bir oyuncu olarak düşünülmesi de bana o kadar tuhaf geliyor ki.
Ya ama sakatlık yapacak bir şey yok.
Evet.
Futbol sağlam oyuncularla oynanan bir oyun. Bir sürü yetenek var. Dedim nasıl oynayamıyorsun sen? Dizimden sakatlık geçirdim dedi. Bu hayat böyle. Yani o operasyonları geçiren adamların orada şansı olmuyor maalesef. Orası farklı bir kulvar. İstediğin kadar adın Ghezzal olsun, Guti olsun, Ronaldo olsun, Mahmut olsun, Ali olsun. İstediğin kadar yetenekli ol. Öyle değil mi hocam? Bir tane vardı. Evet. Benim gördüğüm, bak benim gördüğüm en iyi Türk futbolcu bir tane vardı bizim mahallede. Minibüs şoförlüğü yapıyor adam, ekmeğini kazanıyor, helal parayı kazanıyor, o ayrı. Ama olmadı. Sakatlandı.
Adı Ghezzal diye olacak diye bir şey yok. Ama Ghezzal'ın bu durumunun sezon başında olması iyi. Gitsin Everton'daki Gray doğrudur. O haber doğru. İngiliz gazeteciler de bana yazdı. Bana sordular ne diyor falan. Biraz bonservisi sıkıntı. Onu çözmeye çalışıyorlar. Sol tarafı da çözdükleri gibi sağda çözerlerse geriye hocanın tek sıkıntısı orta saha kalıyor. Ofansif orta saha. Şimdi sen soru sormadan ben direkt ilerliyorum.
Tabii ki.
Şimdi Klassen ismi var Ajax'ta.
Evet, bugün bütün gazetelerde hemen hemen yer aldı.
İyi bir oyuncu. Şimdi hoca onda tereddütte. Kötü oyuncu mu? Değil. Şimdi bak burada hemen hocalara şey yapmayalım. Hoca nasıl istemez Klassen gibi adamı falan. Ya hocanın kafasında dur bakalım ne var. Hoca da diyor ki sen demin gösterdin Pereira'nın menajeri İstanbul'a geliyor. Niye hoca böyle bir tercihte bulunuyor? Öyle başka oyuncu istemiyor falan. Çünkü Şenol Güneş Beşiktaş dönemindeki bir Sosa'yı hatırlayın Ahmet Hoca. Kanatlara kaçıyor muydu? Zaman zaman oyun içerisinde.
Evet, hepsi.
Onu istiyor hoca. Senin bana getireceğin Klassen merkez orta saha oyuncusu. Ben kanatlara kaçanı istiyorum. Benim orada eksiğim yok. Ben Sosa gibi kanatlara kaçabilen, mesela Pereira o tarzda bir oyuncu. Belki başka isimler de var. Lanzini de herhalde o tarzda bir oyuncu. Lanzini ismi de var. Bu nedenle biraz transferde hızlı ilerlenmiyor. Çünkü hoca nokta transferleri istiyor. Hiç uğraşmayayım, kimseyi devşirmeyeyim. Çok yönlü oyuncular, çok mevkili oyuncular. Kafamdaki oyun sistemi bu. Sosa'sını arıyor. Atiba'sını aradı. Babel'ini aradı. Elinde Gomez var. Cenk Tosun zaten var. Muleka tıpkı onun Bakambusu gibi, Bursa'daki Bakambusu gibi. Bu eksikleri tamamlıyor. Stoper de tecrübeli istiyor. Öyle yolunda ilerleyecek. Ama transferlerin zamanlaması tabii ki sıkıntıya sokuyor Şenol Hoca'yı da. Onu da ekledim. Bu Tirana maçında Şenol Hoca'nın iki tane genç attığını mecbur kalmadığı sürece tecrübeli tercih ediyor. Büyük takımda ama. Öbür takımlarda oynatıyor şimdi. Günahını almayalım. Semih'le maçı kazandı.
Evet.
Yani o var. Dolayısıyla Semih için iyi oldu. O ayrı. Ama Rebic önemli bir transfer. Oynarsa ki hocam da mutlaka teknik konuda konuşacaktır. Beşiktaş'a çok katkı sağlar.
Hocam Ante Rebic Beşiktaş için geliyor. Taraftarın beklediği bir transfer hamlesiydi. Devamını da bekliyor siyah beyazlı taraftarlar. Ama ben siyah beyazlı taraftarların yerinde olsam İçim bir nebze daha rahat olurdu Şenol Hoca gibi bir hocam olduğu için. Çünkü Şenol Hoca elindeki kadroyu çok iyi değerlendiren bir hoca. İşte zamanında Mario Gomez'leri, işte Semih'i oyuna atması, golle buluşturması. Maçı izlediğimizde hazırlık maçlarında da, ilk resmi maçında da işte Muleka'nın değişen performansı, hocanın bir sihirli dokunuş etkisi var gibi geliyor bana. Siz nasıl değerlendirirsiniz?
Ya, şimdi biz abartıyı çok seviyoruz. O yüzden Semih, o golü atmadan önce benim gözümde Semih'ti. Gökhan Hoca bizim programlarda devamlı anlatıyor Semih'i.
Evet. Evet.
Şimdi bir gol attı. Attığı gol de yani çok değerli bir gol, çok önemli bir gol. Ama Semih'ten benim kesinlikle beklediğim bir goldü o. Bütün Türkiye Semih'i aniden keşfetti. Meğer Semih'i dünyanın en büyük kulüpleri izliyormuş. Bizim haberimiz yokmuş. Şu an onları yazmaya başladık. Bakın bir futbolcunun gelişimi için de bu çok önemli değil. Çok önemli. Beşiktaş'ta Şenol Hoca'nın varlığı en büyük avantajlardan bir tanesi. O kesin. Oyuncuya dokunuyor mu? Dokunuyor. Oyuncunun bireysel performansını geliştiriyor. Oyunu geliştiriyor. Dolayısıyla taraftarın güvendiği kadar yönetimin de bir an önce bu transferleri yaparak hocanın eline bu hazırlık zamanını, süresini vermesinde fayda var. O yüzden ben de Serdar gibi toplayayım. Beşiktaş'ta kalede bir sorun yok. Şu an için Beşiktaş'ın Amartey transferine rağmen bir stoper daha transfer etmesi lazım. Lyanco'yu da şunun için söyleyeyim. Bakın yeni gelen futbolcuyu sağlık kontrolünden geçiriyorsun. Bazı riskler olduğu zaman da onu almaktan vazgeçebiliyorsun. Kendi oyuncunda da o riskleri görüyorsan ondan da vazgeçebilirsin.
Tabii ki.
Ghezzal'ı konuştuğumuz için örnek söyledim.
Evet, orada da Lyanco'yu diyorsun.
Evet, yani Lyanco'yu kendi oyuncunu zaten biliyorsun. Testten geçirmeden onun eksiğini biliyorsun.
Ben sana bir şey söyleyeyim.
Ayrılık saati geliyorsa, yaklaştıysa bunu önceden görüp onu planlamak bence çok daha doğru olurdu.
%100 haklısın. Orada başka bir şey var. Ve Lyanco'dan daha beter durumda oyuncular var Beşiktaş'ın kadrosunda. Yani bazı oyuncular, bir tanesini hiç isim vermeden MR'a sokamazsın. Çünkü MR kabul etmiyor. MR diyor ki ben görüyorum, hiç gelmesine gerek yok.
Ya şu var ama
Diz gidik diyor. Ama niye? Ben şöyle bir mantık yürütüyorum hocam. Onun 6 milyon euro falan bir bonservis maliyeti olacaktı. İşte 2 kiralama falan.
evet.
Bence dediler ki yönetime, bak bu tamamen tecrübeme dayanarak yaptığım bir yorum. Biraz bekleyin. Eylül'de bir fırsat transferi var. Bütçeyi çok harcamayın. O bütçeyi bir tutalım. Eylül'de fırsat bir transferi var. Bu benim yorumum.
Benim yorumum da şu.
Bunu da vazgeçebilmek için bu sakatlık riski vardır bilgisi sızdırıldı bence.